Asım. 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 Kalk kalk kalk. Kalk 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 kalk.
Ya Allah'ım ya Rabbi ya.
Kalk kalk.
Ne oldu ya?
Ne oldu ya? Ne bu surat be? Ben gideyim o zaman ha. Gel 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 gel. Gel anlatacaklarım var. Gel. Asım. Asım. Bugün çok güzel bayandan çok güzel bir iş teklifi aldım.
Hayırdır, ne yapıyorsun ya?
Asım'ım, yavrum, bir tanem. Şu anda karşımda açık çek duruyor.
Ne çekeyim?
Basbayağı çek. Ya yavrum, bundan sonra karşında Fikret abin değil, bir sanayici varmış gibi düşün. Duydun mu? Hadi gel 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 gel. Gel. Hadi kalk oğlum, bir boy abdesti alacağım hadi. Hadi. Son, 2, 3, 4. Su gelir güldür güldür gel de beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz öldürürsen sen öldür. Asım sal suyu gelsin hadi.
Hoppala!
Ya bırak şimdi hoppala hoppala, sal suyu gelsin oğlum ya. Abini dinle. Allah Allah. Şuraya bak, şuraya bak. Sal suyu lan çabuk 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 gözlerimi açalım hadi.
Hayda!
Ne haydası oğlum? Bundan sonra böyle dolaşacak abin. Toplum saygı duysun biraz. <laughs> Kalk bak kalk kalk. Hadi hadi sen de geliyorsun.
Nereye geliyorum ya? Sabah dükkan açacağım.
Ne dükkanı yavrum? Papaz büyüsü bozmaya gidiyoruz. Ben dükkanını kapattım bak. Hadi.
Papaz büyüsü mü?
Ya açık çek dedik, konuştuk ya, kadın güzel dedik.
Hasta mısın?
Farz et ki hastayım. Tedavi edebileceğim mi?
Hayır.
E daha niye konuşuyorsun? At.
Süleyman abiye ne cevap vereceğim peki?